Selamünaleyküm agalar. Bu aralar çok fazla abone çarı videosu geliyor galiba. Biraz öyle olduğunu fark ettim. Birazcık bir ara versem mi vermesem mi bilmiyorum. Düşünüyorum çünkü bir iki çektik, üç geldi. iki üçü çektik, beş altı yani on yirmi elli tane istek geldi. Ne yapsam acaba, istekler arasında çekiliş mi yapsam? Hangisi çıkarsa onu mu çeksem? Çok fazla var. Sıraya koyup çekmeye çalışıyorum ama sadece çekmek değil, bunu yayınlamak da dert. Çünkü sürekli abonelerin çarını yayınlarsak kendi çarımızı ne zaman yayınlayacağız, o da var. Neyse. Girdik. Önce bir ekipmana bakalım. A U G var, R B var. Bu nasıl bir bomba lan? Gülüyor mu? Dişini mi sıkıyor? Değişik bir bomba. Bu da değişik bir bomba. Dalgona bombası da varmış. Şundan da kullanırım belki, neyse. Maç içinde bakarız. V P Smoke diye falan. Kuru kelle mi? Umay Maysal kardeşimin çarı arkadaşlar. Şöyle bir şey yapayım. Ekipmanı bir hızlıca size göstereyim neler var. otuz bir gün chicken var. otuz günlük Azval var. otuz günlük Peviç iki bin on dört, otuz günlük Peviç iki bin on üç, kırk dört günlük Tekno, yedi günlük Mumya, on bir günlük Surf, on bir günlük Türkiye, sekiz günlük Yeni Yıl iki bin yirmi. Amma A U G varmış be. F iki bin Aslan otuz günlük, on beş günlük K iki C var. S B S var on sekiz gün. Bunlar çok dikkatinizi çekmeyecektir diye düşünüyorum. S C var. Hafif makinede iki saatlik bal arısı kalmış. altmış dokuz tane cadı var o. on yedi günlük Chris Atari var. yedi günlük Chris Dark Steel var. on günlük Hangul var. Yine bir haftalık Rambo var. Ama bayağı bir günlük falan da Chris çok. Thompson'lar var. M P dokuz var. otuz günlük O A doksan üç yeni yıl iki bin yirmi var. P doksanlar var.
Bizon var bir de şurada. Keskinde neler var? A S elli Rambo var. on dört gün. on üç günlük Chicken var Çeytak. yedi günlük Çeytak Lion. sekiz günlük Çeytak Türkiye. yedi günlük Taktite Gold var. on yedi günlük Taktite Yeni Yıl var. Baret var mı göremedim. Genelde herkesin dikkatini Baret çekiyor. Ben çok fazla sniperci olmadığım için yok şu an. Makinalılarda on yedi günlük Ultimax var. Renkli renkli bir şeyler de var. Pompalı bin iki adet. Zombie Slayer Ramazan almış. Bayağı almış, biriktirmiş. kırk üç tane Cerberus var. yedi, yedi günlük. Bu kırk üç günlük müydü? kırk üç günlük Cerberus, yedi günlük Aslan Yürek, M on sekiz seksen yedi, sekiz günlük M on sekiz seksen yedi Ramazan var. Su tabancası falan filan. iki de R B var. iki tane R B var. Python var. Bir günlük, üç günlük falan. otuz altı günlük Luger var. Yakın mesafede bakıyorum. yedi günlük Amokukli var. altmış günlük Dual Knife var. sekiz gün, on gün, dört gün Fang Blade var. kırk iki gün Hançer var. altı gün Kelebek var. on üç gün Konay, on beş gün Mini Axe. Ve üç günlük, bir günlük falan diğerlerinden de var. Karakter. Karakter pek yok gibi. Neyse, güçlendirme ürünlerinden ne var? C dört, hızlı silah değiştirme, zırh delici, kurşun geçirmez, süreleri de bitmek üzere. Hızlı şarjör değiştirme. Neyse. İş görür. İş görür. Çok fazla süre kalmamış. Hemen ünvanlarımızı ayarlayalım. Bir maç bulayım. Başlayalım arkadaşlar. Daha yeni girdim. Isınmadık da. Yetiştim imdadınıza. Rahat olun, geldim. Bir sıfır yeniliyorlar ya, olacak iş değil. Berat mı kalmış bir tek? Berat, bence sen de gidicisin.
Aa, üç sıfır oldu. Yetiştim, rahat olun.
Görev başarısız.
Lan elli kişiler lan orada. Sıkıştılar mı Beyza? Oğlum gitmeyin lan, niye gidiyorsunuz? Rahat olun diyorum size, geldim diyorum.
Görev başarılı.
Bu çarla çok oynayamayacağım arkadaşlar çünkü bir saat sonra sahibi gelecek. Uzundan geldiler. Lan bu ne? Adamdakilere bak.
Görev başarılı.
Allah laglı burada.
Tam kafadan. Kask koruması. Görev başarılı.
Ortalık karıştı beyler. Abi gitmeyin. Niye gidiyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya.
İki kişi.
Lan hepsi de aynı anda mı öyle be arkadaş? Bazen mouse kaymıyor ya. Mousepad'de mi sıkıntı var acaba? Neyse bir kalmış. Haydi alırsınız. Lan Fero iyi vurmuş ha. on beş vurmuş. A P C açsam mı bir yer? A P C gitmez ki. Canlar da az. Sanki ben o adamı biraz sıktım. Bana asist düşmedi. O adam mı acaba o ölmeyen? Yok o değil. Demek biri daha fazla sıkmış.
Hadi gidiyoruz.
Ulan ancak asist yapıyoruz ha.
Mavi takım kazandı.
beş beş bir. beş beş bir. Bak bir girdim el alamadı adamlar. El. Bir girdik adamlar el alamadı. Bir maç daha atabilirim. Bir tane de Lüxville oynayayım arkadaşlar. Bunu da A P C ile oynayayım. Çünkü odalar dolu değil. Bir saat biraz geç oldu. Ama yine de çölde iyi çevirdik ya. Güzel gitti çöl. Bunu da oynar çıkarım. Beyler benim çok vaktim yok.
Bomba kuruldu.
Haydi. Aga be. Helal.
Bomba imha edildi.
Helal helal. A P C. Keşke karşı ama karşıda yer yoktu değil mi?
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Köşeye saklanmış ateş ediyor. Oğlum bunlar galiba gelmiyor ha.
İki kişi. Üç kişi.
Bunlar galiba gelmiyor.
Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim.
Vay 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 vay, bombalara bak. Aha, dalgona şekeri atıyorlar. Yok mu la bizde de? Oğlum ben de size bir dalgona ama bitiyor mu oyun? Abi gitmiyor ya. Vallahi kafa gitmiyor. Ya niye kafa gitmiyor anlamıyorum ya. Aga ölün de şu şekerden de kullanak. Oha. bir, iki, üç, üçe bir. Hadi in lo. Süremizden yiyorsunuz ha.
Bomba kuruldu.
Oha.
Görev başarısız. Tamam, hadi gidelim.
Hı hı. Atayım mı la? Vay vay vay. Oturdu. Oturdu Elazığlı.
İki kişi. Mavi takım kazandı.
altı yüz on bir. Bir maç daha atar mıyım acaba? Atabilir miyim? Arkadaşlar son olarak da farklı bir map'te daha oynamak istiyorum. üç sıfır buraya girilmez. Çevirmeye kalkacağız desek çok daha kısa bir maça girmem lazım benim ya. Bu ne lan, on bir on üç? dokuz round mu?
Hadi bir elde step up oynayayım. Sonra da bitireyim.
Tamam, hadi gidelim.
Lan o ne?
Seri bıçakçı. Seri bıçakçı.
Hayda, bıçağı şey silaha geçti adamlar. E, zıçtır. Ha şeye, tabancaya geçmişler.
İki kişi. Üç kişi. Kas bombası. Seri katil.
Takım oynamıyor ha. Aha, bittiniz oğlum siz. Oğlum bıçak kafa atmıyor ya. Ana erken canlanma da yok. Dayı ne oluyor dayı? Ana pompalıya geçmişiz. üç bir yapamadım. Toparlanmam lazım lan. Bu ne biçim bir oyun?
İki kişi.
Lan mermi bitmiş.
Üç kişi.
Hayır ya.
Seri katil.
Abi hayır ya. Tam da orada geçilir mi ya? Ulan çevireceğim lan bu maçı. İnat ettim. Abi bu çar kafa atmıyor ya. Vallahi hafifte kafa atmıyor. Ya kafamda değişik bir kask var, ondan mı acaba?
Tam kafadan. İki kişi. Kask koruması. Tam kafadan.
Ne çabuk bitirmedin. Ah! Hadi lan. üç kaldı be. Yenildik.
Mavi takım kazandı.
Yenildik be dayı. Neyse. Bunu da oynamış olduk arkadaşlar. <clears throat> Bence yeterli. Çok bir vakit de yok. Çar'ın kendi sahibi girecek. iki üç tane map oynadık. En sonunda ne oynadık? Step Up oynadık. Bence fena olmadı. Fena gitmedi. Raiven S T. Başka bir abone çağrı videosunda veya benim videomda görüşmek üzere.